Bu dünya acımasız,zor. Bu kaotik telaş çağının sonsuza dek biteceğini kim savunabilir ki? Hayallerine tutunamayanlar, hayal kuramayanlar, hayallerini kurgulayanlar, soranlar, sorulanlar ya da hiç umursanmayanlar, var olanlar, var edenler, varlığını umursamayanlar, varlığına var mı demeye cüret edenler. İnsan Tanrı gibi düşünmeye çalışan bir hayvan mıdır? Yoksa düpedüz bir hayvan mı? Yoksa hayvan olmaya layık olamamış bir vahşet çağrısı mı? Nedir insan? Neyim ben? Ne olduğumu bulmaya çalışırken kaybolan bir kozmos mu? Yoksa varlığından şüphe duymayan bir hegomanya mıyım ben? Bilmiyorum. Yoksa biliyor muyum? Yoksa bilmediğimi mi bilmiyorum? Ya da neyi bilmediğimi bilecek kadar bilgili miyim ben? Neyim ben? Nesin sen? Nereye yolculuğun? Nerelisin? Nereden aldın o zihin markalarını? Nedir seni sen yapan? Sen mi? O mu? Seni tanımlayan senden mi? Yoksa seni tanımlayandan mısın sen?